Türkiye hedeflerine er ya da geç, öyle veya böyle ama mutlaka ulaşacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından konuştu. Karadeniz'de ticari gemilerin hedef alınmasına değindi.
Savaşların, çatışmaların, gerilimlerin, siyasi ve ekonomik dalgalanmaların hiç eksik olmadığı görülüyor. Türkiye'nin içinde yer aldığı bölge şairin akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader anlamını bulan sürecin tam ortasındayız. Türkiye'nin bu kasırgayı suhuletle yönetecek imkan ve kabiliyetleri haiz olduğunu da dile getirmiştim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörsüz Türkiye süreciyle ilgili de net mesajlar verdi.
Coğrafyamız artık kana, çatışmaya, teröre, komşunun komşuyu kırdığı kör şiddete doymuştur. Biz meselelere işte bu pencereden bakıyoruz. Türkiye olarak seksen altı milyon vatandaşımız için ne istiyorsak sınırlarımızın ötesindeki tüm kardeşlerimiz için de aynı iyilikleri murad ediyoruz. Bizi birbirimize düşürerek hepimize kaybettirmek isteyen kaos ve katliam şebekelerine karşı kardeşlikle hep beraber kazanmayı savunuyoruz.
Papa Leo'nun Türkiye ziyaretini değerlendiren Erdoğan, görüşmenin detaylarını açıkladı.
Ortak gündemimizdeki meseleleri ele aldık. Birleşmiş Milletler çatısı altında toplam yüz altmış üyeye ulaşan Medeniyetler İttifakı girişiminin ehemmiyetine bir kez daha değindik. Batı'da son dönemde tırmanışa geçen İslam düşmanlığı da gündemimizin üst sıralarındaydı.